Herkese selam arkadaşlar, yeni bir videoya ve kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Kardeşim başta da gördüğünüz gibi uzun bir aradan sonra harbiden hesap tanıtımı. Cidden ben de bu araları yapmak istiyordum. O hesap videosunu çektikten sonra ondan sonra harbiden hesap çok gelişti kardeşim. Ferah abi de sağ olsun çok desteği oldu. Çok sağ olsun Ferah abi buradan. Yani güzel bir şekilde elimizden geleni yaptık kardeşim. Hesabı böyle fulllemek için zaten şu an fulle baksanıza. Size birazdan bunları arkadaşlar güzel güzel göstereceğim. Merak edenler vardı. Dedim uzun bir aradan sonra zaten güzel bir zaman geçti. Harbiden arkadaşlar sizlere de destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Şimdi fazla uzatmadan bizim Discord halkıyla kardeşim hızlı bir şekilde başlayalım.
Gelmedi mi?
Alo.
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 Abicim ilk nereden başlayalım?
Kardeşim hoş.
Ben envantere giriyorum. Mantıklı olarak buradan değil mi?
Bence de öyle düşünüyorum ben de.
<laughs> Bence de öyle düşünüyorum.
Çok mantıklı.
Sasuke ben bir şey sormak istiyorum.
Bak şu üçte bunlar var. Abi bu set çok iyi be. Hitbox çok düşük. Ama bak bu slottan çıkmayacak arkadaşlar bu. Bak baksanıza. Sasuke seti bu arkadaşlar.
Hayda.
Ha, sıkıntı yok yani. Evet buyur Waffle.
Bir tek sende mi bu set?
Bu mavi diyor ki sasuke uyurken diyor ben onun üstüne yattım diyor.
Bu tek bende var.
Ne diyorsun?
Yalan söylüyor.
Yalansa yalan de Sasuke. Yalansa yalan de. Kaydı var gibi biliyorsun.
Oğlum üstüme yatma, ayağıma yattın oğlum. Dedim sana ayağım kırılıyor arkadaşlar.
Hayır.
Bunu çok beğendim. Görünüş olarak çok güzel görünüyor melek seti ama en sevdiğimiz kardeşim tabii ki de bu yani Sasuke seti. Bunu da çok seviyorum böyle hitbox falan düşük iyi. Ama artık buradan başlayalım. Şöyle böyle mi yapsak acaba?
Sen bilirsin. Tabii ki.
Bence böyle yapalım. Bunu aldım ben, drop'tan geldi bana. Eskiden bunu çok almak istiyordum.
Güzel bu.
Yani güzel duruyor, iyi duruyor kardeşim. Bu da geldi.
<chuckles>
Bak bu da güzel. Şunun şapkasını bir çıkarayım. Baksana. İyi değil mi?
Bak bu harbi güzelmiş lan. Bu güzelmiş cidden ha.
Bunu da drop'tan aldım. Bu da güzel ama bunu beğenmedik.
Bana, bana aptal aptal şeyler geliyor oğlum.
Bu boş kardeşim.
Etek metek geliyor.
Değil mi? Bak bir de bu var kardeşim. Oo, ne güzel görünüyormuş lan. Dopya'da arkadaşlar.
Oğlum bu var ya tam.
Bunu fazla beğenmiyorum.
Niye lan?
Bunu bilmiyorum vallahi yani. Güzelse çok iyi görünüyor ama böyle maçta falan beğenmiyorum yani.
Tamam.
Bacakları çok geniş ya.
Bunun mu? Değil mi?
He, baksana ayak aynen.
Bacaklara bak. Oğlum şurasına baksanıza şuraya.
Demek ki abimize beton yetmiyor ki açık bacak.
Yapışık orası neresi Sasuke?
<laughs> Abi şey yani kırmızı üstte bu aşağıda yani düşmüş yani biraz. Bu set tam no pain set arkadaşlar. Bayağı iyi.
Güzel set lan aslında.
Bu neyi güzel lan no pain bunun?
Çok güzel ya bence.
Bunu da seviyorum abi. Bu da çok güzel baksanıza. Tam fazla uzatmadan hızlı bir şekilde geçmek istiyorum. Harbi video bir saat olacak. Bu da güzel. Bu da çok güzel duruyor arkadaşlar. Sonra bu da iyi. Bunu da beğeniyorum ama bunu nereden aldım ben? Ha, bunu etkinlikten aldım. İyi, bu da güzel duruyor. Sonra bu boş. Bu çok boş zaten ama iyi yapmışlar ama beğenmiyorum. Aa bu var. Bak RP'den beğendiklerimden birisi bu vardı. Ne diyorsunuz?
Yok be kötü.
Kötü.
Niye kötü? Yok lan oğlum, hitbox falan düşük böyle çok güzel duruyor bence. Bence güzel duruyor ama yine siz bilirsiniz.
Bence kötü.
Mumya abi olmazsa olmaz. Harbiden çok güzel.
Peki bir soru sorabilir miyim Sasuke?
Bana espri yapma buyur.
Hayır, espri yapmayacağım Sasuke kardeşim bak.
Hı.
Hem izleyiciler de anlayacak. Mumyalar karanlıkta neden parıldar?
Çünkü mum ya.
Hani mum.
<laughs> Normal güzel ama bu güzel görünüyor ya. Bu eski sezonların en iyi setlerinden birisi abicim. İyi görünüyor ama beğenmiyorum abicim. Bu da iyi. Bilmiyorum, bu da iyi gibi. Kötü kardeşim.
Sasuke iyi görünüyorsa niye beğenmiyorsun abicim?
Abi İyi. Bu iyi abi. Nasıl yani? Hangisini diyorsun? Mesela buna emek vermişler. Güzel yapmışlar ama beğenmiyorum abi. Ben mantıklı söylüyorum aslında. Değil mi?
Ya bu bence çok kötü yapmışlar ve kötü yani, beğenmiyorum.
Abi emek verilmemiş mi buna şimdi?
Ya şimdi emek verilmiş dersen bütün setler burada iyi demek.
<laughs> Aa, doğru, o da mantıklı, o da mantıklı. Sen kalp kırıcı konuşuyorsun ama ben mesela buna şey diyeyim, direkt beğenmiyorum mu diyeyim?
Öyle diyeceksen ya, beğenmiyorsan beğenmedi yani.
<laughs> Ya bu güzel mi peki?
İlla ya.
<laughs> Bu da güzel. Ben hitbox düşük olanları direkt beğeniyorum abicim ya. Bu nasıl?
Bu arada bak bu güzel. Ama ayakkabısı yok mu bunun?
Değil mi? Bu güzel. Var. Vardır yani. Oo, sinirli unicorn seti.
<unintelligible> Güzel, bu güzel, ben bunu severim.
Abi en iyisi bu nokta. Dur lan, ekran gitti.
Ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm böyle.
<laughs> Dur lan, telif yiyeceğiz. Aa, en sevdiğim setlerden
<chuckles>
Ay Sasuke.
birisi. Bunu ciddiyle.
Bir de bu ne, bir şey diyeceğim lan Sasuke. Bu ne? O gömlekten aşağı doğru niye apış arasında bir şey bağlamış lan o?
Kalkmasın diye.
Baksana.
Aa.
Pantolon.
<laughs>
<chuckles> Oğlum külot gibi duruyor. <chuckles>
Vampir seti.
İdare eder.
Güzel duruyor ama beğenmiyorum. Tamam tamam, hadi geçelim.
Bak bak gene <chuckles> güzel duruyor ama beğenmedim diye.
Mumyayı. Bunlar bak, buradan en beğendiğim bu.
Çok güzel, bu güzel. Aynen öyle.
Bunlar mesela değişik.
Bunlar çöp, çöp bunlar.
Ama bu en iyisi bu duruyor.
Güzel güzel. Hitbox'ları da düşük bunların.
Bir tık hızlı geçelim, bir tık hızlı geçelim.
Hitbox.
Çünkü çok
Hitbox yani hasar alanı kutusu.
Oy, sağdaki sete girsene
Hani
Hitbox mı hitbox mı?
en alt.
bir dakika.
Hitbox.
Hit hit.
Hit. Sen hit diyorsun abi.
Espri yapabilir miyim abi?
Sasuke o sete girsene. Oy, bu çok iyi be.
Ha, kay kay set.
Sasuke, espri yapabilir miyim?
Ha. Espri yap bakayım.
Eat box, Kiev sit box. Anladın?
<chuckles>
<laughs>
Ay şu iki yazan muhteşem.
Abi değil mi?
Üf. Tabii efendim.
Bu nasıl peki?
Bu da lobi seti.
Yok. Bu gacının yanına git, gacının yanına gideceğin zaman konuşmadan önce bunu
Yok lan, bunu klasikte kullanırsın.
Bana mesela bak, bir
giyeceksin.
<laughs>
lobide bu sette bunu biri giyiyorsa o bil ki oynamayı bilmiyor.
Yok bilmiyordur. Lobide karılarla konuşmak için oynuyordur PUBG'yi.
Aynen öyle.
Oy bu set ben kullanıyordum lan, bu güzel.
Tamam, devam devam. Harbi mi?
Evet, o zaman seti çabuk
Vallahi bu güzel.
Aa, şey Arapların ghostlama şeyi bu.
çıkar. A, hatırlıyor musun? <chuckles> Portakal, portakal.
Harbiden rankta başım ağrıyor diye yemin ederim. Ne kadar tiltleri diye.
Uy bu setleri hayatta giyemem. Oynayamam, rahat edemem. Bu ne ya?
Bununla oynarsın ama.
Barış abi Barış abi çok sever bunları.
Yok oynayamam.
Barış abi bunlarla scrim girer yemin ederim. Aa, bu da bir de 4 bu.
Yo, giriyor bu arada.
Iron Man'in buz versiyonu.
Girdi ki.
O, güzel bu.
Aa, bunu ilk çıkardığım setlerden bu
Ay
Bunu hep giyiyordum ya.
böyle.
bunun emojisi çok iyi, emojisi.
Sasuke ile işte bu zaman tanıştık abi.
Değil mi?
Bu Sasuke yeni gelmişti.
Ha.
Tamam, devam devam. Fazla bir şey yokmuş lan benim.
Güzel. Bunu giyiyor Sasuke adam.
Yok ama şimdi göreceksiniz çok var. Şimdi devam ediyorum artık, hızlı hızlı gidelim harbi. Aa, bu nasıl?
A, soldaki güzel. Bu güzel. Şu soldaki kalp bana benden sana gelsin Sasuke.
Darky. Bundan benden de izleyiciler arkadaşlar.
Arkadaşlar like atar mısınız? Bak like kalpi.
Aha. Durun da.
Oy, soldaki set. Kaçırdın kaçırdın kaçırdın.
Bu.
Sol üstteki en üst en üst sol üst.
Yok, bunu takmam.
Sol. Tak onu.
Bu.
Bu oldu bu arada ya.
O alt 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 alt. 2 alt.
Oğlum bu neyini beğen, deli misin?
Bornozun altı, bornozun altı.
6.
Bornozun altındaki. Sasuke.
Oğlum bunu da beğeniyorum ha. Bunu premium sandığından çıkarmıştım.
Sasuke bornoz altındaki takacaksın. Takacaksın o seti.
Bu mu?
Of. Buna maskara taksana bir de.
Bu da güzel. Doğru doğru doğru.
Allah.
Oğlum bu direkt Suriyeli seti lan.
Lan ne diyorsun?
Aa, setlerim bitti. Böyle arkadaşlar bitiyor. Ama hesap gelişmiş gibi bak.
İyiydi, güzeldi.
Burası gelişmiş gibi. Kasklar da zaten olmazsa olmaz. Dikenli kask abicim. Harbiden çok güzel. Böyle aşağı inelim. Evet. Bunu da beğeniyorum. Bak bunu harbi bunu beğeniyorum.
Evet. Bu midilli kaskı güzel olur.
Şu da güzel. Bunu da çok seviyorum. Sonra bu ne lan? Oha bu ne lan? Gel bana hesap şey mi bu?
Aynen.
Baksana oğlum. Çok geniş. Bir de bu var.
<chuckles>
Dur. Oo bak. Nasıl?
Bunun seti var mı sende?
Bu ve bu. Bunlar çok güzel duruyor.
Sen bunu o şey setine taksana. Vampir seti.
Yok.
Ninja vampir seti çok iyi oluyor.
Bu da iyi. Sonra bu kötü. Devam arkadaşlar, hızlı hızlı geçelim. Aa bak bak değerlere baksana oğlum, bak bak.
TDM'ci şey onlar. Bunlar TDM.
Harbi ben neyim baba ya. Bu da çok güzel. Aa tatlıdır lan.
Vikendi de itaat verenlerin bunlar başlığı arkadaşlar. Herkes bilmez.
Hı? Aa, devam bu var. Bu var. Değişik değişik setler. Aa kuzu bunun çok çok tatlı ya. Baksana oğlum ne kadar güzel.
Evet.
Evet. Bu ne lan?
Zebra çok güzel.
<laughs> Durun.
Turuncu zebra diyor ama beyaz siyah.
<laughs> Oğlum harbi güzel varmış lan benim kasklar. Değişik.
Kask değil onlar ama.
Aa CZN Burak abi.
<chuckles> Bak şu saç çok güzel aynen bu.
Bu mu? İyi iyi güzel duruyor. Ama kullanmam kardeşim.
Burayı hızlı geç. Geç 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 geç.
Değişik olanları göstermeye çalışıyorum da bu ne lan? Oğlum bu ne lan?
Bu boynuz gibi.
Bunlar ne lan? Oha! Daha kafasının üstünde duruyor bu. Evet burası da böyle bitiyor kardeşim. Aa böyle bitiyor işte galiba. Aynen bitti gitti.
Gözlükler zaten fazla yok.
Bu gözlükleri fazla bir şey yok zaten ama burada yeni bir şey almıştım ben galiba. Aynen bu. Çok güzel.
Bak bu güzel.
Aynen bu çok güzel duruyor. Sonra bandana var.
Sende bandana yok mu? Ha varmış.
Sonra aha maskeler. Aa baksana çok fena duruyor. Bu da iyi. Devam abicim. Devam. Ben bunu niye almışım abi?
Lazım olur belki ileride.
<laughs> Aynen öyle. Oo en iyisi. Maskelerin en iyisi.
Oğlum her şeye yakışıyor.
<laughs>
Her şeye yakışıyor. Her şeye yakışıyor ya.
Ya bunlar ne oğlum, beni de arıyor.
<chuckles> Boş zamanlarında lazım oluyor demek ki.
Ne kadar değişikler. Oğlum harbim benim maskeler ne değişik. Kardeşim hesap değerli ya. Abo. Fena. Fena.
Fena.
Bak.
Fenası ki.
Bak. Bak. Abi bunlar yani sıkıntı yok yani. Devam. Bu değil. Aa bunun şeyi mi bu?
Benim seti giysene lan Sasuke.
Suikastçı suikastçı.
Benim seti giysene lan Sasuke, en sevdiğim.
Aynen. Yok. Bunlar ikisi aynıymış.
Şey. Kıyafet var ya.
Yok o bende abi.
Var var. Aa bak orada.
Ha bu değil mi?
Ah be. Güzel lan.
Bu da çok güzel.
Bir de bunun Walker yazanı var, o da çok iyi.
Tamam. Burası da böyle arkadaşlar. Hızlıca geçmeye çalışıyorum. Sizlere sıkmak istemiyorum. Hesap belki merak edenler vardır. Hızlıca bir bakalım geçelim diye. Çantayı bir ara fazla kullanıyordum. Bu da hitbox'ı çok düşük. O yüzden kullanıyordum bunu.
Bayağı düşük ama ya.
Düşük oğlum bu düşük. Bak.
Çok düşük.
Lan mal mısın? Bu da arkadaşlar zaten bana özel geldi. Görüyorsunuz S yazıyor yani. Sasuke'nin S'si arkadaşlar.
Tabii efendim.
Harbi mi?
Bu da yeni geldi arkadaşlar. Bunu aldım. Harbiden bunu çok istiyorum gelmesini ve yani geldi aldık kardeşim. Hayırlı olsun.
Ama hiç kullanmadı.
Bu çok iyi.
<chuckles>
Bu yok kullandım lan, ben bunu kullanırım da yani çok beğeniyorum. Devam edelim.
Tamam.
Şöyle burası boş lan zaten. Doğru düzgün bir şey yok. Harbi burada doğru düzgün bir şey yokmuş. Zaten burada da olmasın yani. Ayakkabılar. Bitti. Burası bitti abicim. Silahlar abi en sevdiğim kısım. Silahlarda arkadaşlar harbiden çok seviyorum silahları. Şöyle buradan AK'den başlayalım. 19 tane AK'miz var. Bunu premium'dan çıkardım bunu. Harbi bu eski buz diyarı. Ha bu. Bunu da 4 seviye geliştirebilir olanları göstermeye çalışıyorum abicim.
Hımm.
Aa bak bu da iyiydi. Eskilerden en iyisi. Devam edelim. M16'ya geçtik abicim. Böyle iki tane varmış geliştirebilir olarak ama kaç seviye? 5 galiba bu. Aynen. Bu 5 seviye. Güzel. Scar yeni gelen Scar en iyi Scar ve yani bence bu.
Peki sıkıyor mu?
Tabancasıyla bu. Sıkıyor sıkıyor tabi, bunlar sıkıyor.
Tamam.
Bu 4, bu 1, bu da 4.
Maskara Scar çok kötü bu arada.
Bu harbi çok kötü, onu bir söyleyeyim. Bu da 4.
Çünkü Iron Sight var ya o kadar kötü ki.
Aynen öyle. Kötü kardeşim. 21 tane varmış ama güzel. Burada 11 tane M4'ümüz var.
Güzel. İyiydi, güzeldi.
Zaten 3 tanesi geliştirebilir. Şöyle çok güzel duruyorlar abicim ya.
Maşallah diyelim.
Harbiden maşallah çok güzel duruyorlar. Şöyle burası da bitti abicim. Groza abi çok iyi. Bu harbiden çok iyi.
En iyisi.
En iyi Groza'lardan en iyisi bu ve diğer silahlardan da çoğundan iyisi bu kardeşim. Aa, ne oldu lan? Aa bu 4-5 tane varmış zaten. Bu da 4 seviye ama bu değil. Bu zaten boş bence. Bu X 4 seviye. AUG 9 tane varmış. Kaç tane geliştirebilir var? Bende bir tane varmış ve bu 4 seviye, onu bir söyleyeyim. Son olarak bir laboratuvardan göstereceğim ama midilli.
Tamam.
Çok iyi. Buradan 3 tane var. 3'ü de 4 seviye. Yok bu 6. Bakayım 6 mı bir saniye. 6 4 4. Çok iyi. Devam. Gökar 98 var 4 seviye. Bu 1 seviye. Oğlum bunda bu aynı lan. Mavi.
Evet.
Kandırıldım.
A!
M24. Kaç tane var lan? 1, 2, 3, 4 tane M24 var lan geliştirebilir.
Birini bana versene lan. Hiç yok.
Allah Allah. Bu ikisi 4 seviye arkadaşlar zaten. Bunlar güzel. Yok hatta bu 7 seviye. 7 seviye yeni yaptık. Gayet güzel abicim. 3 tane daha AVM geliştirebilir varmış. 4. Bir de bu 7. Diğeri de 1. Devam edelim. Şöyle kardeşim. Pekleri geçtik. Bu 4 seviye. Bu 1 seviye abicim. Başka. Bu 1 seviye. Bunu zaten kullanmıyorum. Bu da 4 seviye. Bu da 1 seviye. Devam edelim. Bu 4 seviye. Zaten videolar devam izleyenler biliyordur arkadaşlar. Kutu açılımları yani yapıyorum. Bu 4 seviye. Bu da 4 seviye. Doğru aynen. Şöyle bu 5 seviye abicim.
Bu alttaki de 4 seviye. Bu vektörlere geçtik. 7 tane varmış. 2 tane geliştirebilir ama bu 4 seviye. Bunu bir 5 yapmak lazım ya. Bunları 5 yapmak lazım. Bu da 4 seviye. Bu da 1 seviye abicim. Burada 2 tane var ama bu çok kötü. Bunlar harbiden çok kötü. Bunu geliştirmeye karar vermiştik kardeşim ve bu 4 seviye. Güzel. Burada da bundan var. P90. Bunu kullanalım. Bu güzel duruyormuş. Pompalılar var burada. Pompalıyı çok seviyorum. Harbiden çok güzel duruyor. Bence en iyilerinden birisi bu. Bir tane geliştirebilir var. O en iyisi de ama bu da güzel.
Gel göstereyim sana, hiç sıkıntı yok canım benim.
Bir tane pompalı varmış geliş şey olan. Bilmiyorum değişik ama.
Bende var arkadaşlar. Dünyanın en nadir hesabı olan benim hesapta.
İyi iyi. DBS var 2 tane. Oo, bunun desenini alıp. Sende var mı lan bundan mavi yeni gelen silah?
Var var.
Bu aynısından var mı bu deseni?
Yok kanka ya.
Ha, rahat ol yani.
Oğlum benim şeyim yok ki öyle ya. Ben bilmiyorum.
Yani öyle aldık arkadaşlar. Bu 4 seviye. Bu arada bu da 4 seviye. Bu 1 seviye aşağıdaki. MG zaten yakında arkadaşlar geliyor, geliştirebilir. 5 seviye galiba. Onu açacağız. Rahat olun kardeşim. Tabancaları gösteriyorum hızlıca.
Demiş kerim.
Oo, Pembiş Kerim. Bu 4 seviye. Bunu niye geliştirdik bilmiyorum. Böyle buraları da gösterelim hızlıca. Aynen böyle bitiyor. Kaç tane tava var? 37 tane varmış. Ha, geliştirebilir bir tane var.
Çok iyi.
Gel geliştirebilir alamadık ya. Ah la. Üzüldüm lan mavi. Üzülmedin değil mi?
Ah be Sasuke bunu yapma.
Arbelet desenimiz yok. Burası bitti. Arabalar arkadaşlar. Uaz'da 5 tanemiz var. Ve güzel abicim. 4'ü çok güzel. Bu normal. Diğer Uaz. Kapalı Uaz. Bu ikisi de kapalı. Nasıl diyeceğiz şimdi? Uazlar işte bunlar.
<coughs>
Açık. Kapalı kapalı.
Ya ne diyor oğlum? Bu açık uaz.
Yok lan. Uaz.
Prangalı uaz. Bu kapalı uaz.
Ha doğru doğru, haklısın mavi. Bu kimde var abicim? Bu harbi değerli ha oldu ha. Bunu kimse almadı. Sanokta bunu kullanınca kardeşim şaşırıyorlar. Bu güzel yani. İyi iyi. Böyle 12 tane sedan varmış. Bu dünyanın en kötüsü zaten. Onu bir söyleyeyim, harbi bu kötü.
<laughs>
Tam bu 2 seviyeymiş. Bu da 3 seviye. Bunu bir yapmak lazım bu arada 3 seviye. Bence hallederiz, birazdan bakarız. Şöyle McLaren 4 tane varmış. Gayet güzel. Bunu niye kullanamıyorum ben? Sen çık bir çık. Bu impostor lan, oraya nasıl girdi? O en iyisi bu. Abicim en iyisi bu nokta. Motorlardan.
Öyle mi peki?
Bence öyle. Bunu ilk çıkardığım üçlü motoru bu.
Tamam hadi görüşürüz.
Çok beğeniyorum bunu. Harbi güzel.
Ah be Sasuke. Her şeyin ilki güzeldir.
Şöyle bunlar ne bunlar mavi tekne.
Bunlar gemi.
<laughs> Bence uçak.
<laughs> Valla güzel uçak.
<laughs> Yürüyen. Yüzden uçak oğlum, deli misin sen? Buralarda danslar, o gel de buraya sıkıntı ya. Ama fazla yok bende. İyileri göstermeye çalışayım. Bak bunlar arkadaşlar şöyle bir şeyler yapıyor. Bu da böyle. Kalkacak, bir şeyler yapacak sonra. Aynen öyle, bitti. Bu mumya zaten, bunu biliyorsunuzdur. Bu da distopya kahramanı. Abicim sen nesin be?
Sen nesin abicim? Emoji var ya.
Çok çok beğendiklerimden birisi bu. Harbi bunu 300 kere yapmışımdır. Bir de bunlar var.
Peki 299 defa yapma şansın var mı? Yok. Evet.
Yok yok değil. Böyle şeylerimiz var arkadaşlar.
Görüyorsunuz.
İyiydi, güzeldi.
RP zaten bunlar RP'den gelme. Yo bu yılan, bu farklı. Bu da var. Sağdan bu sende var mı abi?
Hangisi?
Bunlar.
Yok canım.
Tabii ki de olmaz sende bak.
Hesabımda vardı, burada yok. İnşallah benim de olur bir gün.
Bu Victor'un. Bitti bunlar abicim. Sonra burada MVP gösterişleri var. Sesleri var.
Bunlar geç. Bunlar boş iş.
Değil mi? Bunlar boş mu? Burada Barış abinin sesi var ama.
Hop lan boş iş işte. Ha şaka.
Nerede Barış abi? Ha bak görüyor musun Barış'ı? Gördün mü? Herkesin sesi var burada. Paraşütler var. Kaç tane paraşüt var? Aa bir ara paraşütleri gösteriyordum ben maviye. Dedi bende daha fazla var. Dedim imkan yok. Çünkü ben paraşütler harbi şeyi vardı bende. Böyle her gördüğüm paraşütü almak istiyordum. Dedim gel hadi girek şey yarışa. Girdik abicim, bir zor oldum abi ama. Böyle bir sürü paraşütüm var harbi.
Evet.
Daha fazla varmış ha baksana.
Say bakayım.
Böyle bununla bu kullanayım mı lan bunu? Ayak ayakları.
Boş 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 boş.
Düşmanı öldürdükten sonra. E ne ya bir de bu olduğunda ne olacak yani?
Boş boş.
Harbi boş ha bu. Harbi boş bak harbi. Bunlar zaten boş, hiç kullanmıyorum. Bombalar var burada. Sisler. Bunlar. Bunlar boş. Bunlar da boş. Bunlar da boş. Yo burası arka plan. Burası önemli. İşte burada da kutularımız var arkadaşlar. Yakın bir zamanda istiyorsanız kutu açılımı gelebilir. 31 tane bundan. 115 tane fazla bir şey yokmuş lan. Ama bir ara birisi hesabıma girmişti. Bilmiyorum kim ama. Girip abicim kutu bir 60 tane kutu açmıştı ama önemli değil abicim, yapacak bir şey yok. Şöyle bir sürü kutu toplamaya çalışıyorum arkadaşlar. İyi güzel. Devam. Bu zaten yetenek yarışması arkadaşlar. Bunun videosunu çekemedik bir tık kardeşim. Zor olduk ama ilk ona girebildik. 9. olduk yani. Harbiden rakipler çok fenaydı. Ama kötü kaldık abicim. Yapacak bir şey yok. Elimizden geleni yaptık ama olmadı. Birinci yapamadık yani. Fazla da fark yoktu ama yapacak bir şey yok. Şöyle bunlar var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Böyle. O 8 az. Ne güzel oyuncuymuşum ya.
Helal olsun abicim, nesin sen?
Değil mi lan? 8. sezon as olmak şey değil ha.
Ha, boru değil ha.
Kolay değil. Kolay değil abicim. Şöyle avatarlar. Bunlar değişik zaten. Çerçeveler. 15. sezon ilk Fatih olduğum sezon. Bir de 16 sezon Fatih oldum. Diğerleri zaten böyle. Hem bunlar harbi beğen. Baksana fark. Ya oğlum bak. Bu boş ya. Bozdular yemin ederim onu. Hiç gerek yoktu. Böyle çerçeveleri var. İsim kartıdır şöyle. Oha. Oha nereye gidiyor? Oo. Bu sıkıntı kardeşim. Bunlar böyle bitiyor arkadaşlar. Başarımlar var ama kaç tane başarım var benim? Bir saniye. Aa, görünüyordu orada. Bekle. 3325 tane başarımımız var arkadaşlar. Şöyle bitti. Harbi ama fazla uzatmadık ha. Elimden geldiği kadar uzatmamaya çalıştım.
Tabii abicim, tabii tabii tabii.
Başka tanıtacağımız bir şey yok. Bence değil mi abi? Başka bir şey var mı?
Yeter, daha ne olsun.
Setleri gösterdik aynen. Arkadaşlar harbiden o videoyu Naruto bilmiyorum. Cebo falan bulursan tam şu anda kardeşim Cebo zaten gösterecek arkadaşlar sizlere. Şu an ekranda büyük ihtimal kaç ay geçmiş bilmiyorum ama harbiden hesap güzel gelişti, iyi gitti. Yani uzun zamandır geçti diyorum. Belki merak edenler vardı tekrardan hesap tanıtımını. Yani umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Harbiden ben kendi hesabımı beğeniyorum abi. Hiçbir hesapla takasa yok girebiliriz şimdi, zor olmayalım ama yani kendi hesabımı harbiden çok beğeniyorum. Yani emek verilen bir hesap, öyle düşünüyorum. Diğer videoda görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Çok teşekkür ederim için. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.